Arkadaşlar merhabalar. Şimdi biyoloji sorularını, bu haftaki T Y T biyoloji sorularını birlikte çözeceğiz. En sondan başlayalım. Ekranımızda bu açık. Şimdi yirmi numaralı sorumuzda gördüğünüz gibi bir araştırmacının incelediği bir bakteri türünde tespit ettiği aşağıdaki özelliklerden hangisi bütün bakterilerde bulunur diye sormuş. Arkadaşlar bakteriler prokaryot oldukları için sitoplazmalarında D N A bulundurmaları istisna yok. Bütün bakterilerde ortaktır. Buna bağlı olarak cevabımız zaten doğruyu sorduğu için, yani ortaya sorduğu için A seçeneği. Diğer seçenekleri inceleyelim. Oksijenli solunumla enerji üretme. Bazı bakteriler oksijensiz solunum yaparlar. Doğal olarak ortak değildir. Plazmit D N A özellikle konjugasyonla bilgi aktarımı yapabilen bakterilerde bulunur. Hepsinde ortak değildir. Endospor e, uygun olmayan ortam koşullarında yaşayan bakteri tiplerinde, normal ortam koşullarında yaşayanlarda endospor oluşumu yoktur. Heterotrof beslenme demiş. Bazı bakteriler kendi besinlerini kendileri üretir, ototroftur. Dolayısıyla E seçeneği de ortak değil. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Şimdi on dokuz numaralı sorumuzda ise hipertonik ortama konulan bir bitki hücresi demiş. Arkadaşlar hiper, hiper yüksek, toniklik, yoğunluk yani madde. Şimdi bu ortama konulan hücremiz bitki hücresiymiş. Şimdi şöyle bitki hücremizi çizelim. En dışında biliyorsunuz bir hücre çeperi var. İçeride de hücre zarı var. Şimdi bu bitki hücremizi biz maddesi çok olan ortama koyduğumuz zaman neyi çoksa hücre onu alacaktır içeri. Madde alan hücre daha sonra su bırakacaktır. Peki hücrem suyunu dışarı bıraktığına göre şöyle çizelim son halini şu tarafa. Şimdi biliyorsunuz ki e, hücre çeperi var dedik. İçerideki hücre zarı su kaybettiği için büzülecek ve ortaya doğru gelecek. Doğal olarak küçülecek hücre zarı ama çeper cansız olduğu için etkilenmeyecek. Peki okuyalım, okuyalım. Ne demiş? Hücre içi su miktarı. Arkadaşlar madde alıp su bırakıyor dedik. Hücrenin içindeki su olabildiğince azalmış. Doğru bir ifadedir. Hücre zarı ile çeper arasındaki uzaklık. Arkadaşlar içeride hücre zarı büzüldüğü için çeperle hücre zarı arasındaki mesafe gitgide gitgide artmış. Çünkü içerideki yapın küçülmüş ama burada azalır diyor. Gördüğünüz gibi yanlış bir ifade. Bana da yanlışı sorduğuna göre arkadaşlar ne diyoruz? Kesinlikle yanlıştır diyoruz.
Peki on sekiz numaralı sorumuzda biyokimyasal bir reaksiyon hızının ortam pH'ına göre değişimi grafikte verilmiştir. Bu reaksiyonda görev alan enzim ve etkinliği substrattan, substrattan uygun miktarda bulunan. Bakın enzim ve etki ettiği substrat yeteri kadar var diyor. Ve T bir, T iki, T üç, T dört ve T beş zaman diliminde grafiklerde gösterilen pH değerindeki eşit süre bekletilmiştir diyor. Arkadaşlar yukarıdaki grafiğe baktığımız zaman en tepe değer yani optimum en iyi çalıştığı değer T üç değeri. T bir, T iki'de çalışıyor ama çok az çalışıyor. Aynen T dört ve T beşte olduğu gibi. Şimdi T dört, T beş ya da T bir, T iki'de reaksiyon var ama daha yavaş. Hangileri yanlıştır? T bir, T üç aralığında serbest enzim miktarı sürekli artar demiş. Arkadaşlar T bir, T üç grafik olarak yukarıya çekildiği yani reaksiyonun hızlandığı bir dönemde enzimler görev yaptığı için enzimler serbest dolaşmaz, bu işi yapar. Doğal olarak serbest enzim miktarı artmaz, göreve gittikleri için azalır olmalıydı. Yanlış bir ifadedir. iki. T bir T iki aralığında ürün oluşum hızı artar. T bir T iki'de grafiğim hızlandığı için ürün oluşum hızı artacaktır. Doğru bir ifade. üç. T üç T beş aralığında enzim substrat kompleksi oluşum hızı azalır. T üç ile T beş arasında azalan bir grafik doğrudur. T dört anında ölçülen ürün miktarı, şurada ölçmüşler ürünü, T üç anında ölçülen üründen daha fazladır. Arkadaşlar T dörtte hala ürün oluşumu devam ediyor. T üçte ürettiğimize T dörtte de ekleyerek devam ettiğimiz için bu ifade de doğrudur. Bize yanlışı sorduğu için cevap A seçeneği, yani yalnız bir olmalıdır. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer sorumuzla devam edelim. on yedi numaralı sorumuzda gördüğünüz gibi şu şeyimizi düzeltelim arkadaşlar. Evet. on yedi numaralı sorumuzda yukarıdaki soy ağacında koyu renkle gösterilen bireyler bir özelliği fenotipinde göstermektedir. Bu özellik hangileriyle aktarılıyor olabilir? Şimdi bu tip sorularda e, özellikle e, burayı yapmak istedim çünkü silerek yapacağız. Dikkat, X'e bağlı çekinik. Yani taralı bireyler X kromozomu üzerinde çekinik olarak taşınıyorsa, diyelim ki bir harf verelim. Bu taralı birey çekinik ve bir erkek. Tek bir X kromozomu olduğu için X'in üzerine küçük r yazdım. Bu birey bir dişi X küçük r, X küçük r dedim. Çekinik olduğunu belirtmiş. Şuradaki de bir dişi X küçük r, X küçük r yazdım. Şu bir erkek ve çekinik olduğu için, için taradığı için çekinik dedim. X küçük R, Y. Şimdi buradan ne anlıyoruz? İçi taralı bireyler X'e bağlı çekinikse içi boş bırakılan, taranmayan bireyler baskındır. Şimdi en alttan başlıyoruz arkadaşlar. Şu X Y kromozomlu olan erkek birey X'i annesinden yani şuradan aldı, Y'yi babasından aldı. Babanın yanındaki diğer X'in yanına büyük R'yi ben koydum çünkü içini taramamış, baskındır dedim. Şuradaki anne X küçük R, X küçük R ise bir gen kızına X küçük R verecek başka bir çeşidi yok. Bu çocuk babasından X büyük R, Y ki baskın gördüğünüz gibi alarak baskın gelmiş olabilir. X küçük R, X küçük R bir anne şu ailenin çocuğu. X küçük R'nin birini babasından almış, şuradan yani, birini de annesinden almış. Anne de bu özellik görülmediği için büyük R'yi de ben koydum. Doğal olarak olmaması gereken bir durum yok. Bir numaralı önermeyle taşınıyor olabilir dedik.
Peki iki numaralı önermede burayı sildik. Şimdi bire evet dedik. iki de otozomal çekinik olarak taşınılır, taşınılıyor olabilir mi? Bir buna bakalım. Arkadaşlar sorularda otozomal diyorsa hiç X'leri Y'leri karıştırmayacağız. Direkt harf vererek yapacağız. Yani bu sefer iç taralı bireylere sadece harf olarak çekinik, yani küçük a, küçük a vereceğiz. En aşağıdan başlamak kuralımız arkadaşlar. Şöyle verelim. Bu bireyin küçük a küçük a gelebilmesi için küçük a'nın birini anneden birini babadan alacak. Babanın içini taramadığı için bu baskın olabilmesi için büyük A bulunduruyordur dedim. Küçük a küçük a bir anneye sahipse şuradaki dişim, küçük a'nın bir tane gen anneden alacak, babadan büyük A'yı almış olabilir. Şu erkek bireyim küçük a küçük a bir babaya sahipse bir oradan küçük a alacak, anneden büyük A'yı almış olabilir dedik. Bu bireyde büyük A büyük A ya da büyük A küçük a olabilir ama büyük A büyük A olamaz çünkü küçük a küçük a bir kızının gelebilmesi için bu şekliyle olması gerekir. İzledim. Herhangi bozan bir durum yok. Otozomal çekinik de olabilire doğru dedim. üç numaralı önermede ise ne diyor? X'e bağlı baskın diyor. Şimdi bunu tekrar sileceğim arkadaşlar. Bu sefer üç numaralı önermede bire doğru dedik, ikiye doğru dedik, üçte X'e bağlı baskın. Yani bu sefer taralı bireylere X kromozom üzerinde baskın bir özelliği araştırıyoruz. Büyük A diyelim. Bu erkek olduğu için yanına Y yazdım. Şu kız çocuğu X büyük A'sı var. Yanında X küçük A da olsa, X büyük A da olsa X büyük A etkisini gösterir. Yazamadım yanını. Burayı da aynı şekliyle. Şu erkek bireyi direkt yazabilirim. Neden? Çünkü tek bir X kromozom var. O da e, taralı bireyler baskın olduğu için baskın yazdım. Arkadaşlar şuradaki erkek birey içini boş bıraktığı için baskın değil, yani çekinik dedim. Peki o zaman böyle bir birey oluşabilir mi? Evet, anneden büyük A'yı alarak gelmiş olabilir. Şuradaki içi boş birey X küçük a, X küçük a yani çekiniktir, diğer bireyler baskın. X küçük a'nın birini buradan almıştır. Diğer X'i boştu zaten, oraya yazdım. Diğer X küçük a iki, bunun da içi boş arkadaşlar, buraya yazdım. Şu birey de X küçük a, X küçük a çünkü ne yapmamış? İçini taramamış. Evet olabilir. Bozan herhangi bir durum yok gördüğünüz gibi. üç numaralı önerme de olabilir. Buna bağlı olarak on altı numaralı sorumuzun cevabı E seçeneği olmalıdır.
Şimdi on yedi numaralı sorumuzda sulara karışan azot ve fosforlu bileşikler su yosunlarının kontrolsüz bir biçimde hızla çoğalmasına sebep olur. Bu duruma ötrifikasyon denir. Ötrifikasyon dediğim olay durgun bir göl yüzeyinde fabrika ve evsel atıkların bırakılmasıyla burada inorganik maddeler artar. Buna bağlı burada yaşayan alg yani su yosunları aşırı derecede artarak göl yüzeyini tamamen kaplar ve alta ışık ve ısı geçişine engel olur. Gölün alt kısmına ısı ve ışık geçmiyorsa burada yaşayan bitkilerin ölümü ve doğal olarak da göl yaşamının son bulması demektir. Ötrifikasyon hangilerine yol açar demiş. Suyun ışık geçirgenliğinde azalma. Evet, algler su yosunları kapladı ve aşağıya ışık geçirmezler. Doğru. Sudaki canlı sayısı ve çeşitlilik azalır. Aşağıya ışık geçmeyince aşağıdaki üreticiler ölür ve doğal olarak tüm canlıları etkileyerek ölümlerine neden olacaktır. Doğru. Üç, sudaki çözünmüş oksijen miktarı artar diyor. Bitkiler ölünce suya çözülmüş oksijeni bırakan olmayacak. Azalma meydana gelir demeliydi. Artma dediği için alamıyoruz. Cevabımız bir ve iki olmalıdır arkadaşlar. Evet, on beş numaralı sorumuzda ise bir öğrenci eşeyli ve eşeysiz üremeye ait bazı genel özellikleri karşılaştırmak için aşağıdaki tabloyu hazırlamış. Öğrencisine hangi sütunlarda hata yaptığını söylemelidir öğretmenin. Yani hata olan sütunu bulmamızı istiyor. Arkadaşlar, eğer <coughs> iki ata birey varsa eşeyli üremedir. Eşeysiz üremede tek bir ata canlı vardır. Buraya doğru, buraya yanlış demiş. Burada bir hata yok. Evet, eşeysiz üremede iki ata birey yoktur. Döllenme ile gametlerin birleşmesi, iki bireyin birleşmesi eşeyli üremede olur. Burası doğru. Ama eşeysiz üremede birleşme yoktur, yanlış olacaktı. Bu sütun yanlış. Üç, kalıtsal çeşitlilik. Çeşitlilik deyince eşeyli üreme. Eşeysiz üremede tek bir canlı olduğu için kalıtsal bir çeşitlilik yoktur. Eşeysiz üremeye yoktur demiş, eşeyli üremeye vardır demiş. Doğru bir ifade, yanlış yok. Tür içi kromozom sayısı korunur. Eşeyli üremede de, eşeysiz üremede de oluşan bireylerin hepsinin kromozom sayısı aynıdır. İkisinde de korunur. Ama eşeyli üremede bu yoktur diyor arkadaşlar. Yanlış yapılmış. Buna bağlı olarak cevabımız yanlış yapılanı aradığımız için iki ve dört olmalıdır.